Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, İSKİ'nin İstanbul'un içme suyu havzasında bulunan Düzce'ye yatırım yapmaması ile ilgili geçtiğimiz aylarda harekete geçmişti. Melen suyuna lağım karışan bölgelerde video çekerek açıklamalarda bulunan Başkan Özlü, İSKİ yetkililerine çağrıda bulunmuştu. Tüm bunlar yaşanırken Düzce'deki sorumluluklarını yerine getirmeyen İSKİ'ye karşı Düzce Belediyesi tarafından yerel mahkemeye açılan dava, İSKİ'nin itirazı üzerine Bölge İdare Mahkemesi'ne taşınmıştı. Bölge İdare Mahkemesi'nin de Düzce Belediyesi'ni haklı bulması üzerine Danıştay'a başvuran İSKİ yetkilileri bir şok daha yaşadı. Danıştay'da görülen davada yine Düzce Belediyesi haklı bulundu ve İSKİ'nin Düzce'ye yatırım yapma zorunluluğu getirildi. Konuyla ilgili ilk kez Öncü T V mikrofonuna açıklamalarda bulunan Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü şunları söyledi.
İSKİ ile ilgili biliyorsunuz bundan birkaç ay kadar önce Düzce'nin kanalizasyon sularının Melen'e karıştığını, bunun da İstanbul'a içme suyu olarak gittiğini ifade etmiştim. Bunu görüntülerde paylaşmıştık. Tabii İSKİ bu konuda yapması gerekenleri yapmadı. Bugüne kadar yapmadı. Sorumluluklarını yerine getirmedi. Bizim bu çıkışımızdan sonra e, İSKİ Genel Müdür Yardımcısı Düzce'ye geldi. Vali Bey'le bir toplantı yapıldı. Evet, biz bir takım yatırım bütçesi ayırdık e, diye ifade ettiler ama bakın İSKİ'nin toplam yatırım bütçesi kırk beş milyar. Düzce'ye ayırdığı miktar bu kırk beş milyarın yüzde bir nokta yetmiş yedisi. Yani yüzde ikisi bile değil. Oysa İstanbul'da içilen her üç litre sudan birisi Düzce'den geliyor. Bakın Düzce İstanbul'un içme su ihtiyacının yüzde otuz altısını karşılıyor. Bu yazın kurak aylarda barajların e, seviyesinin düştüğü aylarda yüzde elliye kadar çıkıyor.
Danıştay'da da kaybeden İSKİ'nin Düzce'ye yatırım yapma zorunluluğunun ortaya çıktığını kaydeden Özlü şöyle konuştu.
E, İSKİ mahkemeye vermişti. Bu Düzce'deki kanalizasyon işte diğer yatırımları yapmak istemediğini mahkemeye vermişti. Bakın yerel mahkemede kaybetti. Bölge İdare Mahkemesi'nde kaybetti. En son Danıştay'daydı. Bize geçen hafta Danıştay kararı geldi. İSKİ Danıştay'da da kaybetti. Yani şu anda İSKİ Düzce'ye yatırım yapmak zorunda. Dün de bir yazı hazırladık. Danıştay kararını ekine koyduk. Bakın siz mahkemeyi kaybettiniz. Boşuna itiraz etmeyin. Gelin bu yatırımları yapın. İstanbullular da temiz su içsinler diye dün de İSKİ'ye bir yazı gönderdik.